Bizler de buraya bir propaganda yapmak için değil, tam aksine sizlerin az önce de ifade ettiniz. Sizlerin önerileri, görüşleri, söylemek istediklerinin tam da bizim işte mücadelemizi, örgütlülüğümüzü arttıracağı, yolumuzu aydınlatacağı üzerinden aslında bu ziyareti gerçekleştirdik. Belki birazdan sizler de önerilerinizi yapacaksınız. Çünkü bizim temel derdimiz hakikaten bu kenti ortak bir akılla, kolektif bir akılla yürütmek, toplumsal sorunları, mevcut sorunlarının daha kolay çözülebileceği, daha adilane, daha demokratik bir yaşamın daha hızlı bir şekilde sağlanabileceği gerçekliğiyle karşı karşıya kalıyoruz. DOĞU/SİFED de tam da bu noktada duruyor aslında. Siz de ifade ettiniz, tam bölgesel ve yerel kalkınmayı hedef alan, özellikle son dönemlerde ve gittikçe derinleşen bir ekonomik kriz var. Gittikçe buna bağlı olarak gerçekleşen bir göç var. Şimdi bunların hepsini kendine dert eden ve bunun için mücadele eden kurumlar elbette ki her bir önerisi bizim için çok çok önemli ve kıymetli. Bu anlamda aslında hani sizlerle hem şu süreçte hem de bundan sonraki süreçte kuracağımız kent konseyleri, meclisleriyle birlikte bu sorunları ortadan kaldırmak, hakikaten kalıcı çözümler bulmak ve Van'a layık bir toplumsal yaşam geliştirebilmek gibi bir derdimiz var, ortak derdimiz var.
Birincisi şunu ifade edelim, tabii ki bir kayyum belasıyla karşı karşıyayız. Yani kent ne yazık ki halkın iradesinin belirlemiş olduğu yönetimle yönetilmiyor.
Maalesef taşıyoruz.
Bu odaları basamak olarak kullanıp siyasete yer edinmenin ne yazık ki artık bir gelenek haline geldiği bir durumu da yaşıyoruz.
Maalesef.
Bunun en iyi örneği şu anda mevcut odamızın geçmiş dönem başkanlığını yapan kişinin bugün iktidar partisinin ve belediye başkanı adayı olması, burayı bir basamak olarak kullanması, bu kadar esnafın sorunu sıkıntısı varken buranın sorunlarını çözmesi gerekirken, çabası içerisinde olması gerekirken siyasete girmek, siyasete iddia sahibi olmak açıkçası biraz çelişkili bir durum.